Çalışma yaşamının içindeki sıkıntıların çözümü herkesin ortak arzusu.
Anket yapıldı, işçilerin %85'i imzalanan toplu sözleşmeden memnun olduğunu söyledi.
Biz ekmeğimizi kendimiz paylaşmak istiyoruz. İşverenle paylaşmak istiyoruz.
Türk Metal 2019-2021 yıllarını kapsayan toplu sözleşme zammını 2020 Ocak ayında imzalamıştı. Buna göre metal emekçileri ilk 6 ay için %18,49, ilk yıl toplamında da %25,50 oranında zam aldı.
130 bin metal işçisi için işveren sendikası MESS'le masaya oturduk.
Toplu sözleşme öncesi yaptığı anketlerle işçilerin taleplerini alan Türk Metal, şimdi de üyelerinin sendikadan memnuniyetini ölçmek için bir araştırma yaptı.
Masada mücadele verdik.
Sendika bu kapsamda bir araştırma şirketine 9512 üyenin katıldığı bilgisayar destekli yüz yüze anket yaptırdı. Anketler Covid-19 sürecinde üretime devam eden işletmelerde 8 ila 18 Haziran, üretime devam etmeyen işletmelerde ise 29 Haziran'da gerçekleşti.
Tek amacımız hakkımız olanı almaktı.
27 farklı işletmedeki işçilerin katılımıyla yapılan ankette kendileri ve ailelerinin yaşam koşulları ile ilgili sorun ve şikayetleri ölçüldü. Ankette katılanlara toplu sözleşmede alınan ücret zamlarındaki memnuniyetleri soruldu. Katılımcıların %46,6'sı pek iyi, %38,2'si iyi yanıtını verdi.
Fazladan hiçbir şey istemedik.
%12,1'i orta, %2'si zayıf, %0,7'si çok zayıf, %0,4'ü ise cevap yok dedi.
Aynı çizgiyi savunmaya, orada durmaya devam edeceğiz.
Toplu sözleşme açısından sendikanın başarısının sorulması üzerine %58,1'i pek iyi, %29,5'i iyi, %8,8'i orta, %2,3'ü zayıf cevabını verdi.
Bir emekçi anneyim ben.
Ankette geçen yıl 10 üzerinden 6,7 olan sendikaya güven oranı da Ocak ayında imzalanan toplu sözleşmenin ardından 8,5'e yükseldi.
Sanıyorlar ki o çarklar kendiliğinden dönüyor.
Sendikanın en başarılı olduğu alanın sorulması üzerine %25,1 ile işçi hakları ilk sırada geldi. Bu cevabı %24,9'da toplu iş sözleşmesi, %11,2 ile sosyal haklar izledi.
Biz de Türk Metal'e güveniyoruz.
Türk Metal'e güveniyoruz.
İşçilerin %46'sı diğer iş koşullarında çalışanlara göre yaşam koşullarının daha iyi olduğunu da aktardı. Araştırma sonuçlarına ilişkin Sendika Genel Başkanı Pevrul Kavlak açıklama da yaptı. Kavlak, işçileri mutlu edecek ilklere imza atmaya devam edeceklerini vurguladı.
Bu bacaları biz tüttürdük. O çarkları biz döndürdük. Karlarınıza o karları biz kattık. İhracat rekorlarını biz kırdırdık. Sizi biz şampiyon yaptık. Biz şampiyon yaptık.